Şukarsan şukar keres palaman de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka. Şukarsan şukar keres palaman de tu.
Merhaba arkadaşlar, ben Yavuz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ee, videonun başından da gördüğünüz üzere Yavuzachallenge hashtag'i adında ben Discord'dan e, birkaç challenge aldım arkadaşlar. Bugün onları yapacağız. İlk challenge'ımızdan başlayalım. Cyrox demiş ki abi Poco ile hesaplaşmada üç kill alamazsan sunucumun reklamını yap. Gülüyük. Tamam, yapalım. Poco ile üç kişi keserim ya bence. Tekte. Tekte olsun. Ha, hesaplaşma demiş zaten arkadaşlar. Bu arada Discord'umuza gelerek siz de challenge verebilirsiniz. Hemen başlayalım abi. İnternette şu an sorun var nedense. Sorun yok. Sorun yok. bir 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 bir. Birinci killimizi aldık arkadaşlar. İkinci killimiz bul olsun. <laughs> üç kill dedi zaten. Hadi. Arkadaşlar kusura bakmayın. Şu anda internet sorunu yüzünden oynayamıyorum. Tekrardan kusura bakmayın diyorum. İnternet sorunu izletiyorum şu anda size. Bu öl artık. Çok güzel. Bunu öldürdük. Arkadaşlar üçüncü kill'i de alıp bitiriyorum. Çünkü çok ıı, internet sorunu oldu. Ondan dolayı hemen kill'imizi alın. Aa, bir dakika. Şimdi hadi bakalım. Ben bunu keseceğim de. Hadi keserim keserim keserim. Kestim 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 kestim. Allah Allah Allah. Hayır bir dakika. Aha kestim. Vallahi ki kestim. Kes beni. Çok güzel. İlk challenge'ımızı başardık. Reklamını yapamıyorum. <laughs> Arkadaşlar ikinci challenge'ımızı yapalım. Hemen. Ee, B S D kulübüne zor bir soru sor. Bilen kişiye üye ise kıdemli, kıdemli ise başkan yardımcısı ver. Tamam, soralım. Gençler, benim izlenmem kaç? Şu an toplam. Evet, sordum arkadaşlar. Hemen cevabını da ben söyleyeyim. Bakayım hemen, bekleyin. Analitik. Şu an evet kanal analizindeyim. Hı.
Şu anda arkadaşlar toplam olarak söylüyorum. Toplam olarak bin dokuz yüz seksen beş. Yani bin dokuz yüz seksen beş izlenmiş. Bu videodan sonra iki bin izlenmeyi geçeceğiz arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde büyüyoruz, gelişiyoruz. Teşekkür ederim hepinize. Sordum. Ee, yarın ya yarın arkadaşlar ben veririm bu arada Yasir X'e e, ben vereceğim ona. Brawl Stars'ta kod ile T K H S'de üç kişi öldüremezsen yeni hesap aç, Supercell I D'ye bağla. Tamam, onu da yaparız. Hadi bakalım. Ee, inşallah alabiliriz. Tek hesaplaşma demiş zaten. Alırız ya gençler. Ben güveniyorum kendime de. İnternetime güvenemiyorum. Fazla güvenmiyorum internete şu anda. Neden böyle yapıyor onu da bilmiyorum. Hadi bakalım. Dur dur dur. Heh. Arkadaşlar yeni hesabımdayım biraz. Ondan dolayı acemilik. Nedense arkadaşlar alışmadığım için acemilik yapıyor duruyorum. Bir dakika. İki kişi daha kesmem lazım benim. Dur, iki kişi daha kesmem lazım. Dur dur. Oto basıyorum arkadaşlar şu an. İnternet çok kötü çünkü. Evet, oto basıyorum. Evet. Ölmelisin ama. Abi öl öl öl. Heh. Bir kişi kaldı. Hesaplaşmaya kalsam da kesin aldım bence. Ben öyle tahmin ediyorum. Arkadaşlar video biraz kısa oldu sanki. Bir dakika dur. Dur. Taret öl. Dur dur dur. Hemen. Tamam arkadaşlar. Bu üçüncü challenge'ımızı da başarıyla e, yaptık. Arkadaşlar videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. Sizi de sıkmak istemediğim için bu videoyu böyle kısa ge- ke- geçtim. <laughs> Konuşamıyorum. Arkadaşlar ee, bu arada Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Hepinizi Discord'uma bekliyorum. Açıklamada linkimiz var. Buyurun gelin. <sighs> Görüşürüz. Bay bay.